I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, is life worth living? Should I blast myself? You gon' sleep, bitch. Die, motherfucker, die, die, die. Close your eyes, I'm a motherfucking pimp, bitch. Why are you still alive? Die, motherfucker, die, die, die. Alın size girişin kralı amına koyayım. Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, A K A İbofesör, A K A dünyanın en seksi adamı. Bu konu tartışmaya açık değil. Bugün sizlerle birlikte Creed film serisinde Adonis Creed, Black Panther serisinde Eric Killmonger ve gerçek hayatta Michael B. Jordan doğal mı değil mi sorusunun yanıtını arayacağız. Ki büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz nokta dokuzunuz bu adamı bu saydığım filmlerinden, Black Panther ve Creed filmlerinden tanıyorsunuzdur dostlar. Bundan önceki dönemde kariyeri biraz çalkantılıydı, çok fazla ünlü değildi, çok fazla göz önünde değildi ama bu rollerinden sonra dünya çapında cidden tanınan bir oyuncu haline geldi, bir Hollywood yıldızı haline geldi. Bir bin dokuz yüz seksen yedi yılında Kaliforniya, Amerika'da doğmuş dünyaca ünlü bir Hollywood yıldızı dostlar. Bu adamın fizik değişimi rolünden daha fazla ön planda, oyunculuğundan daha fazla ön planda. Bu bahsettiğim Creed film serisinde ve Black Panther filmlerinde oyunculuğu tartışılmaz zaten. Mükemmel bir oyunculuğa sahip. Yalnız en az bunun kadar ününün gelişmesine yardımcı olan bir diğer nokta da var. O da bu rollere hazırlanırken ki vücut değişimi. Adam kısa süre içerisinde o kadar iyi değişimler yapıyor ki bu rollerine hazırlanabilmek için insanlar tribe giriyor. Bu adam nasıl değişti? Ben de böyle olmak istiyorum. Olabilir miyim? İlaç kullandı mı? Kullanmadı mı? Ulan o bir Hollywood yıldızı. Birçok antrenörle çalışıyor, birçok diyetisyenle çalışıyor. Ben çalışamıyorum, param yok. Zaten karnımı doyurmaya anca yetiyor param. Asgari ücret alıyorum Türkiye'de. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Hayatta kalmaya çalışırken böyle bir fiziğe ulaşabilir miyim gibi soru işaretleri ortaya çıkıyor. İnsanlar, brolarım gelip bu soruyu bana soruyor. İbofesör, doğal bir şekilde böyle bir fiziğe ulaşabilir miyiz? Ve bu videoda ben de brolarımı kırmayacağım ve onlara cevabı vereceğim. Yalnız bu soruya iki kademeli şekilde cevap vermek istiyorum. Öncelikle böyle bir vücuda ortalama bir genetikle doğal bir şekilde ulaşılabilir mi sorusuna cevap vereceğiz. Ondan sonra da Michael B. Jordan kendisi bu vücuda doğal bir şekilde mi ulaştı? Bu soruya yanıt vereceğiz. Gelin ilk soruyla başlayalım. bir seksen üç boyda seksen kilogramda yüzde on yağ oranlarında bir fiziğe ortalama bir genetikle doğal bir şekilde ulaşılabilir mi? Kesinlikle ulaşılabileceğini düşünüyorum dostlar. Sadece ihtiyacınız olan şey şu olacak. Kötü bir genetiğe sahip olmayacaksınız kas geliştirme potansiyeli olarak. Ortalama bir genetiğe sahip olacaksınız. üç sene beş sene düzenli bir şekilde sporu bırakmadan düzenli antrenman yapmanız gerekecek ve düzenli bir beslenme sistemi uygulamanız gerekecek. Bunları birleştirdiğiniz zaman ortalama bir genetikle doğal bir şekilde böyle bir forma kesinlikle ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Bu soruyu aradan çıkardığımıza göre şimdi gelin Michael B. Jordan kendisi bu fiziğe doğal bir şekilde mi ulaştı sorusunu yanıtlayalım.
Ne yapacağız? Önce bir geçmişe gitmemiz gerekecek. Adamın vücut formuna bakmamız, genetiğini incelememiz gerekecek. Genetik potansiyeli kötü değilse, ortalama bir genetikse sonra gelişim sürecine değineceğiz ve gelişim sürecinde çok absürt bir değişim yoksa doğal olduğunu söyleyeceğiz. Absürt bir değişim varsa ilaç kullandığını söyleyeceğiz. O zaman gelin biraz zamanda yolculuk yapalım. Boom! iki bin altı yılındayız dostlar. Adamımız yirmi iki yaşında. Friday Night Lights dizisindeyiz. Bu dizi aşağı yukarı iki bin altıdan iki bin on bire kadar sürüyor. Adamımız bu süre içerisinde hemen hemen aynı vücut formunu koruyor dostlar. İstatistikler olarak bir seksen üç boyundayız. Aşağı yukarı elli beş kilogramdayız. Bayağı bir sıskayız, zarganayız yani. yüzde on beş yüzde on yedi civarında da bir yağ oranına sahip olduğunu düşünüyorum. Burada şunu düşünüyorum. Adamımız kesinlikle düzenli spor yapan bir adam değil. Vücut geliştirme yapan bir adam hiç değil. Kas geliştirmeye çalışmıyor. elli beş kiloda bir adamdan bahsediyoruz. Potansiyel olarak şunu söyleyebiliriz. Genelde ektomorfa benzeyen bir vücut tarzına sahip dostlar. Yani kilo almada zorlanacak bir adam. Kas geliştirmede zorlanacak bir adam. Kilo alsa da büyük ihtimalle uzun bir süre içerisinde yavaş yavaş kilo alabilecek bir adam. Yani kısa süre içerisinde böyle on kilo on beş kilo bir kütle kazanabileceğini düşünmüyorum. Tabii ki bunu direkt bir fotoğrafa bakarak söyleyemeyiz. Bütün gen haritasını çıkarmıyoruz çünkü. Belki antrenmana başladığı zaman hızlı bir şekilde gelişebilecek potansiyele sahiptir. Bunu anlayabilmemiz için adamın gelişim dönemine bir göz atmamız lazım. Burada baktığımız zaman söyleyebileceğimiz şey şu. Adamımız kötü bir genetiğe sahip değil. Adama ortalama bir genetik diyebiliriz. Kütle kazanma bakımından, vücut büyüklüğü bakımından ortalamanın biraz altında ama yağ oranı olarak, vücudun duruşu olarak ortalamanın az bir şey üzerinde. Yani totale vurduğumuz zaman ortalama bir genetikten bahsediyor olabiliriz. Yani ilk kriteri karşıladı. Ortalama bir genetiğe sahibiz. Peki gelişim döneminde herhangi absürt bir durum ortaya çıktı mı, çıkmadı mı? İşte gelin şimdi de bu soruyu yanıtlayalım. Boom! Bir anda üç sene sonrasına geldik dostlar. iki bin on dört yılındayız. Adamımız burada yirmi beş yaşında. Film ise That Awkward Moment adında bir film dostlar. Burada adamımızın vücuduna bir göz attığımız zaman ufaktan biraz büyüdüğümüzü gözlemleyebiliyorsunuz. Ama büyümekten kastımız kas kütlesi değil. Ufaktan belki bir kas kütlesi kazanmış olabilir. bir kilogram falan, bir buçuk iki kilogram bir kas kütlesi eklemiş olabilir. Ama aşağı yukarı üç dört kilogramda yağ kütlesi arttırdığını görebiliyorsunuz. Diğerinden biraz daha yumuşak bir görüntüye sahip. Yani şöyle tahmin etmem gerekirse beş kilogramlık bir kütle kazandığını tahmin ediyorum. Bunun bir kilogramı iki kilogramı kas kütlesi, gerisi yağ kütlesi dostlar. Zaten yumuşak görünüşünden bunu anlıyorsunuzdur. Dostlar gördüğünüz gibi burada çok önemli bir değişim olmamış. Doğal olup olmadığını tartışabileceğimiz bir malzeme yok ortada. O yüzden gelin işin içerisine biraz heyecan katalım. Boom! Bir sene sonrasına geldik. iki bin on beşteyiz. Adamımızın çektiği Creed film serisinin ilk bölümündeyiz. Bir sene içerisinde on kilogramlık kas kütlesi ekledik ve büyük bir yağ kütlesi kaybettik. Böyle bir vücut formuna geldik dostlar. Bu değişim doğal bir şekilde yapılabilir mi? Yapılabilir. Yalnız çok elit seviye bir genetiğe sahip olmanız lazım. Yani ortalama bir genetiğin çok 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 üzerinde bir genetiğe sahip olmanız lazım.
Biz başta ne demiştik Michael B. Jordan için? Ortalama bir genetiğe sahip demiştik. Biraz daha hard gainer demiştik. Kilo alması zor demiştik. O kadar hızlı gelişemez demiştik. Ama söylediklerimizin tam tersini yaptı adam. Bir sene içerisinde on kilogram kas kütlesi geliştirirken bir yandan da çok büyük bir yağ kütlesi kaybetti. Burada direkt kendisinin ilaç kullandığını söyleyip videoyu bitirebiliriz ama şunu istiyorum dostlar. Biraz daha gerçeğe yaklaşmak istiyorum. Biraz daha detaya inmek istiyorum. Biraz daha kapsamlı bakmak istiyorum. O yüzden şöyle bir farz ile, şöyle bir kabul ile videoya devam edelim. Bu adamın genetiği bunu yapabilecek bir genetik olsun, tamam mı? Öyle bir genetiğe sahip ki bir sene içerisinde böyle bir gelişimi yakalayabilecek bir genetik olsun, tamam mı? Bu kabul ile biraz daha detaya ineceğiz şimdi. Bu adamın antrenman sistemi ve beslenme sistemine bakarak gerçekten bu genetiğe sahip olsa bile bu gelişimi yakalayıp yakalayamayacağını biraz daha yorumlamak istiyorum. Adam antrenman programında haftada altı yedi gün boyunca günde üç dört saat boyunca ağırlık antrenmanı yapıyor ve bir yandan da birkaç saat boyunca boks antrenmanları yapıyor. Neden? Oynayacağı rolde boksörü canlandıracak. Yani bir sene içerisinde sadece güzel bir fizik inşa etmesi gerekmiyor. Bir yandan da boksör gibi dövüşmesi gerekiyor. Bu yüzden vücut geliştirme kadar boksa da odaklanması gerekiyor. İkisini bir arada götürüp hem bir senenin sonunda vücut geliştirmeci gibi güzel bir fizik yakalaması lazım, gelişim yakalaması lazım. Hem de bir boksör gibi dövüş yapması lazım. O kadar yeteneği geliştirmesi lazım. Bunun ikisini bir arada götürüp mükemmel bir fiziği yakalamak doğal bir şekilde imkansız dostlar. Siz haftanın yedi günü günde dört saat, üç saat ağırlık antrenmanı yapacaksınız. Bir yandan iki üç saat boks antrenmanı yapacaksınız. Bu hasardan onarılarak bir sonraki gün sürekli bir şekilde bir sene boyunca yapacaksınız ha. İmkansız. Doğal bir şekilde vücut bunu onaramaz. Hormon seviyeleriniz çöker. Yorgunluktan, halsizlikten ne boks yapabilirsiniz, ne antrenman yapabilirsiniz, ne sosyal hayatınız kalır. Kendinizi bok gibi hissedersiniz. Vücut geliştirmeden maksimum sonucu almak istiyorsanız haftada beş altı gün günde iki saat en fazla bir buçuk iki saat antrenman yapacaksınız. Bir yandan da haftada iki üç defa otuz dakika kırk dakika çok yıpratmayan kardiyolar yapabilirsiniz. O da kalp sağlığı için. Uzun bir süre boyunca bu şekilde antrenman sisteminizi, beslenme sisteminizi, dinlenme sisteminizi bir arada mükemmel bir şekilde götürürseniz elit seviyede bir genetiğinizin potansiyelini mükemmel bir şekilde kullanıp maksimum sonucu alabilirsiniz. Ama siz haftada yedi gün günde beş saat antrenman yapıyorsanız vücudunuz imkansız bu hasarı onaramayacak. Onarabilmek için ilaca ihtiyacınız olacak. Büyük ihtimalle bu değişimi yaparken kendisi ilaç kullanıyor dostlar. Doğal bir şekilde yapılabilecek bir değişim, elit bir seviye genetiğe sahipseniz ve sadece vücut geliştirmeye odaklanıyorsanız, beslenmeniz, dinlenme programınız da mükemmel ise elit bir genetikle, üstün bir genetikle ulaşılabilecek bir değişim. Yalnız söylediğim gibi kendisi birincisi elit bir genetik değil. Başlangıçta baktık. Onun dışında gelişim sürecinde çok sert bir antrenman süreci var. Çok yoğun bir antrenman süreci var. Vücut haftada yedi gün beş saat altı saatlik antrenman süresini kaldıramaz dostlar. O yüzden bu adamın bu gelişimi yaparken kesinlikle ilaç kullandığını düşünüyorum. Çünkü buna ihtiyacı var. Burada adamımız istatistik olarak bir seksen üç boyunda, yetmiş kilolarda, yüzde on iki yağ oranlarına sahip güzel bir formu var dostlar. Yalnız daha bitmedi.
Boom! Ne yaptık? iki bin on sekize geldik. üç sene sonra Black Panther filmindeyiz. Adamımız burada görüyorsunuz ki bir miktar daha böyle iri görünmeye başlamış. Yalnız fark ettiğiniz bir diğer noktada hafiften yumuşak görünmeye başlıyor. Zaten adamımız on beş pound, aşağı yukarı yedi sekiz kilogramlık bir kütle kazandığını söylüyor bu üç senelik süre içerisinde. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum. Şu aklınızda olmasın. üç sene antrenman yaparak böyle bir kütle geliştirdiği gibi bir şey aklınızda bulunmasın. Çünkü filmler arasında düzenli bir şekilde antrenmana devam ettiğini düşünmüyorum. Yani filmi bitti, üç sene boyunca kas kütlesi geliştirerek bir sonraki Creed bölümüne hazırlanıyor veya bir sonraki Black Panther filmine hazırlanıyor. Böyle bir şey yok. Adamlar rolüne hazırlanıyor bir sene boyunca. Rolü bitiriyor, sporu bırakıyor. Bir sonraki rol gelmeden önce, işte bir ay önce, üç beş ay önce, bir sene önce hazırlanmaya başlıyor ve bir sonraki rolüne giriyor. Yani hayatları boyunca vücut geliştirmeci gibi takılmıyorlar dostlar. Bir süre kampa girip, gelişip, filmi çekip bırakıyorlar. Burada da aynı şey oldu büyük ihtimalle. Bu üç senelik süre içerisinde adamın kesinlikle vücut geliştirmeye devam ettiğini düşünmüyorum. Belki boksa devam ediyordur. O da yeteneklerini korusun, kaybetmesin diye bir sonraki film olma ihtimaline göre kendini koruyordur. Ama vücut geliştirmeye devam ettiğini, çok sert bir diyete devam ettiğini düşünmüyorum. Yani üç senelik bir süre geçmiş ama bunun belki son bir senesi tekrardan antrenmana dönerek bu kamp sürecinde kas kütlesini ekleyip üzerine bir yedi sekiz kilo daha ekleyip Black Panther filmine hazırlanmıştır. Çekip tekrardan bırakmıştır. Yani ortada şöyle bir şey var. yedi sekiz kilogramlık artı kütleyi de hemen hemen bir senelik bir süre içerisinde eklediğini tahmin ediyorum. Peki böyle bir şey yapılabilir mi bir sene içerisinde? Tekrardan eğer elit bir genetiğe sahipseniz, sadece vücut geliştirmeyle uğraşıyorsanız büyük ihtimalle yapılabilir. Neden yapılabilir? Çünkü bu yedi sekiz kilogramın hepsinin kas kütlesi olduğunu düşünmüyorum. Yumuşak görünmeye başladığını görebiliyorsunuz. Birçok açıda bunu fark edebiliyorsunuz. Yani bu yedi sekiz kilo diyoruz ama bunun üç dört kilogramı büyük ihtimalle yağ kütlesi. Geriye kalan üç dört kilogramına tekrardan kas kütlesi olacak. Bunları birleştirdiğiniz zaman biraz daha iri görünen, biraz daha yağ oranı yüksek, yumuşak görünen bir adamdan bahsediyor olacağız. Spora başladığı zaman on kilogramı kazanabilecek genetik potansiyele sahip bir adam. Bir sonraki sene içerisinde dört kilogram kas kütlesini kazanabilecek genetik potansiyele de sahiptir. Yalnız biz burada ne dedik? Adamımız Michael B. Jordan böyle bir genetiğe sahip değil. İlaç kullandığını düşünüyoruz biz ve büyük ihtimalle buraya geçtiği zaman tekrardan ilaç kullanmaya devam edecektir dostlar. Bunu düşünmemin en büyük sebeplerinden bir diğeri ise gelişiminden ziyade adamımız Creed serisinde Sylvester Stallone ile bu rollere hazırlanıyor. Biz Sylvester Stallone'un ne olduğunu biliyorduk. Rocky yani. İlaç kullandığını biliyorduk. Adamın üzerine video da çekmiştik. Ve daha önce hatta ilaç kullanmasını sağladığı birkaç tane oyuncu da vardı. Özellikle Rocky dört filminde Dolph Lundgren'e ilaç kullandırmaya başladığını biliyorduk. Onun üzerine de video çekmiştik hatta. Yani bu adam çalıştığı insanların geliştirebilmek için büyük ihtimalle birçoğuna ilaç kullandırmış bir adam. Ben büyük ihtimalle Michael B. Jordan'a da ilaç kullandırdığını düşünüyorum. Yani gelişimi absürt Michael B. Jordan'ın bundan kaynaklı bir ilaç kullanma ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Onun dışında da Sylvester Stallone'la beraber çalıştığı için, Sylvester'ın ilaç kullanmaya yatkın bir adam olduğu için bu adama da ilaç kullandırdığını düşünüyorum. Yani bunları birleştirdiğimiz zaman ilaç kullanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum Michael B. Jordan'ın. Yani Black Panther rolünde de her ne kadar gelişimi çok absürt bir gelişim olmasa da ilaç kullandığını düşünüyorum ben bu adamın. Durun, bir yere gitmeyin çünkü daha bitmedi. Boom! üç dört ay sonrasına geldik dostlar. Adamımız Creed iki filminde formunun zirvesinde. üç dört ay içerisinde beş kilogramlık bir kas kütlesi ekliyor ve yağ oranını yüzde on üç civarlarından yüzde on civarlarına çekiyor. Silah gibi bir görünüşe sahip oluyor dostlar. Bu değişimi sadece üç ayda yapıyor. Dostlar, önceki iki değişimi olan Creed bir ve Black Panther değişimlerinde adamın elit bir genetiğe sahip olsaydı böyle bir fiziğe ulaşabileceğine, böyle bir değişime ulaşabileceğini söylemiştik. Yalnız bu değişimini elit bir genetiğe sahip olsa da yakalayamaz. üç ay içerisinde beş kilogramlık bir kas kütlesi ekleyip yüzde üç yağ oranı düşürmek imkansız. Elit bir genetiğe sahip olsanız bile dostlar. Böyle bir şey imkansız. Burada kesinlikle ilaç kullanıyor. Bu noktada tartışmaya değecek bir şey yok. Son rolünün kesinlikle ilaçlı olduğunu düşünüyorum. Önceki rolleri tartışma konusu ama ben bana kalırsa ilaç kullandığını düşünüyorum o rollerde de. Çünkü çok yoğun bir antrenman sistemine sahip. Bunu recover edebilmek için, onarılabilmek için, bir sene boyunca sürdürebilmek için ilaca ihtiyaç duyacak kesinlikle. Yanında da tabii ki Sylvester Stallone bulunduğu için ilaç kullanmaya biraz daha teşvik edecektir. Adam büyük ihtimalle kullanacaktır. Son rolünde kesinlikle ilaç kullanıyor. İlk rolünde elit bir genetiğe sahip olsaydı ilaç kullanmama ihtimali vardı. Ama böyle bir genetiğe sahip olduğunu düşünmüyorum. İlaç kullanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bu rolleri boyunca her zaman ilaç kullanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Son rolünde ise kesinlikle ilaç kullandığını düşünüyorum dostlar. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Birçok şeyden bahsettim, birçok tahminde bulundum, birçok spekülasyon yaptım. Sizlerin bana katılmadığınız herhangi bir nokta varsa yorumlarda belirtin. Ufak bir münakaşa yapalım. Bu videodan bu kadar. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler boom, seçilmiş kişilersiniz.